Bakın size son senaryoyu göstereceğime dair söz verdim dedim ya. Tırnaklarım bu sefer çıkmıyor çünkü arka arkaya arka arkaya şeker vurdu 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 vurdu. Şimdi ayaklarım kesilecek duruma geldi. Can çekildi kalan. Balon gibi şişti ayaklarım. Göstereyim size son senaryo. Bizim çaresizliğimiz, çektiğimiz acılar size neşe kaynağı oluyor. Son neşenizi de yaşayın da bari. Her günah işleyen bize düşmansa hiçbir zaman dostumuz olmadı da düşmanlığınızı iyi sergilediniz. Alanya'da bir yeri dağıttınız. Adana'da nefes aldırmadınız. Hatay'ın Erzin ilçesine gittim. Düşünün, deprem için, onlar için ölümüne gidiyorum. Telefonlarımı satıyorum. Depremden sonra öldürmek için seferber oluyorlar ordularıyla. 1993'te Siirt Tilo'da bir hakikati gizledi. Bunu devlet de millet de biliyor. Yalnız hiçbirinizin akıl sağlığı yerinde değil. Olmuş olsaydı bunların gizlediği sırrı ortaya çıkarır. Bu ülkedeki bütün şeytani tarikat, cemaat, örgütleri devre dışı bırakırdınız. İçeride büyük bir iç savaş vardı ve bu savaş patlak verecek. Kısa bir süre sonra insanlar cinnet geçirip ayaklanmaya başlayacak. Her taraftan ölüm yağmaya başlayacak. 35 yıl boyunca gelmesini istemediğiniz Cenab-ı Allah'ın rahmeti azameti olarak gelecek ve olaylar her yerden patlak vermeye başlayacak. Adana İnönü Caddesi, şöyle bir dikkatli olaylara bir bakın. İnsan değil yani. Vücudum şişmiş, yukarıda malzemeye göz koymuşlar. İki tane akıl hastasına işimizi vermişler. Orayı taşıyacağımı öğreniyor. Vahşi yaratık gibi hasta halimle üstüme geliyor ve sosyal medyada milyonlarca insan seyrediyor. Tezgaha düşürüp öldürecekler. Öldüremezlerse işte çok şükür Allah yüzüme baktı. Orada öldüremediler. Sonra Allah rızası için 4 yıl boyunca malzeme biriktirdim. Bu devlete, bu millete, bu vatana bir şey olmasın. Zalim Süleymancıların açtığı son manevi seti kapatabilmek için. Dünya niçin çöküyor hepiniz biliyorsunuz. Ve o seti kapatabilmek için bir umutla yemediğim, içmediğim, ağaç susuz kaldım. Bu devlete, bu millete bir şey olmasın diye bütün sinirlerim öldü, etlerim döküldü. Orada da insanlık dışı bir vahşetinizi sergilediniz. En son orayı yağmaladınız, o standı çöpe attınız. Özel eşyalarım, bilgisayarlarım, bir de üstte savcılık, karakol, emniyet darbe yapacağız diye bu itleri üstümüze salıyor. Bir de bize küfrettiriyor. Aklınca bizi birbirimize kırdırıp pisliklerinizi temizleyecekler, darbe yapacaklar, hükümeti devirecekler.
Allah kimseyi akıldan etmesin. Şayet aklınız yerinde olsaydı hakikati açıklarsınız. Ve gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu devlet, bu millet, bu vatan, bu vatanla birlikte bütün insanlık selamete çıkardı. 35 yıl boyunca biz neyi terk ettiysek ona satıldık. Bana acıyın diye değil, Allah bu zulmün aslını hepinize verecek. Cenab-ı Allah kimsenin ahını kimseye bırakmaz. Kusura bakmayın, şehitlerimizin ahını hiçbirinize bırakmaz. Ayağım kütük gibi şişmiş. Sabahtan beri şu an vücudumun %80'i ölmüş bir adamın elindeki malzemeyi alacak kadar aç kaldıysanız ben diyecek hiçbir şeyim kalmadı. Ama Cenab-ı Allah yarın hepinizi öyle bir açlıkla imtihan edecek ki eşek gibi ağartacak. Ne demek oluyor? 93'te gizledikleri sırla Allah rızası için yaptığımız yerleri dağıtıyorlar. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmesin. Dünyaya zulüm yayılıyor. Filistin, dünya katloluyor. Bu ülkeye maddi manevi tahribat veriliyor. Değerli vatan evlatlarının katliamını yapan sizsiniz. Hepsi sizsiniz. FETÖ'cü sizsiniz, PKK'sı sizsiniz, Süleymancısı sizsiniz, akı, pakı, cakı. Lan ne boktan insanlarsınız ya. Hem katilsiniz, hem bu vatanın evlatlarını şehit ediyorsunuz, hem de bir damla rahmeti çok görüyorsunuz ya. Allah bunu hiçbirinizin yanına bırakmaz. Kimsenin ahını kimsenin yanına bırakmaz. Şehitlerimizin ahını hiçbirinizin yanına bırakmaz. 5 yıl oldu feryadı figan ediyorum. Allah aşkına, Muhammed aşkına 10 tane Müslüman gelin, gelmediniz. Birileri zulüm yapar, birileri 3 kuruş için destek verir, diğerleri seyreder. Bermuda üçgeni ağ sistemi. Ah göstereyim. Acı yani hoşunuza gitsin. Son kahkahalarınızı atın. Vallahi bayılıyorum burada. Üstümü bile değiştiremiyorum. Kalkıp şurada 2 adım öteye gidip duşumu alamıyorum. Vücudum komple felç oldu yani. %80 ölüydü. Aklıma geldiği zaman orası cinnet geçiriyorum. Bir toplum, bir cemiyet kendi namusunu, şerefini nasıl ayaklar altına alır? Kendisiyle birlikte sevdiklerinin ülkesinin, insanlığın hükmünü nasıl verir bilerek? Bu ne akıl işi, ne mantık işi. Yarın dünya alarm verecek ve Türkiye gelecek. Yıllar önce bir adam burada hem derdi hem dermanı söyledi. Gerçek bir Muhammed'i, gerçek bir Müslümandı. Bu adam nerede? Ve korkunç vahşet çıkacak. 35 yıl boyunca hangi bölgeye gidiyoruz? Bizi bir çember içine alıyorlar. Bütün pisliği çıkanlar hepiniz bir oluyorsunuz. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da geçmeyen, sonradan türemiş bir kavimle yüz yüze gibiyiz. Ve orayı yağmaladınız.
Kilidi değiştiriyor, çöp dolduruyor. Tamam kardeş icraatımız tamam şudur budur. 3 kuruş dünyalık için ne namusunuzu bıraktınız, ne dünyanızı bıraktınız, ne ahiretinizi bıraktınız. Ve set açık. Bundan sonraki belalar, musibet, hastalık, kıtlık, deprem, kıyametin kopması bile işin bahanesi. Hakikat, hepiniz gördünüz, hakikatte 10 tane Müslüman yokmuş. Vefasız olarak Allah için mücadele veren. Alın. Üstümdeki atlet bile suya kesiyor. Vücudum şu an %80. Şu an hiçbir yerimi hissetmiyorum. Elim kolum felçlik oldu. Kalan dayanamıyorum. Ne demek oluyor? Hem Allah rızası için biriktirdiğim malzemeyi yağmalayın. Hem ülkenin namusunu, şerefini ayaklar altına. Hiçbirinizin hakkı yok. Cumhurbaşkanının dahi hakkı yok. Bu topraklar üzerinde biz yaşıyorsak unutmayın ki altında o kadar kefensiz yatan dedelerimiz, ecdadımız var. Hiçbirinizin hakkı yok o şehitlerimizin feryat etmeye, ettirmeye. Peygamber olsanız Cenab-ı Allah sizi peygamberlikten atar. İki tane iti kullanıyorlar. Perdenin arkasında 5 Ocak Karakolu var. Şakir Paşa Karakolu var. Emniyette terörle mücadeledeki polis ekipleri var. Suçüstü savcılığı, terörle mücadele savcılığı. 20 dosya Adana Emniyeti Valiliğinde onaylı 4 tane medya dosyası. Ve bütün dünya alem bilecek ve son icraatınızı gerçekleştireceksiniz. Bütün dünya gelir size soru sorar. Vücudunun %70'i ölmüş bu topraklar için şehit düşen dostların anısına Türk bayraklarının yapımı ve tasarımı Allah rızası için bir yer yapıp bir yer yapacak adamcağız. Siz nasıl devlet millet bir oldunuz, bu adamı öldürmek istediniz? Orduyla koruyacağınız adamı orduyla öldürmek istemişsiniz. Namus şerefliyiz diyorsunuz. Namus ve şerefinizi koruyanları öldürüyorsunuz. O zaman hepiniz namussuz şerefsizsiniz. Recep Tayyip Erdoğan, milletvekilleri, bakan, askeriye, emniyet. Ya kusura bakmayın hepinize derler derler. Ben demesem de derler. Lan köpekler, bu kadar mı aç kaldınız? Bu kadar mı aç kaldınız? Sizin yüzünüzden biz de helak olacağız. Cenab-ı Allah hepinizi öyle bir aç bırakacak, öyle bir aç bırakacak. Bugünler en güzel günlerimiz. Bundan sonra benim devletim de yok, benim milletim de yok. Vücudumun %80'i ölmüş, bütün özgürlüğüm elimden alınmış. Alanya'da Süleymancı itleri peşimizi bırakmıyor. Çalışsam maaşıma el koyacaklar. Ki çalışmam için özgürlüğüm verilmesi lazım. Sağlam raporum saklanıyor. Bir vasi tayin ediyor, bir kuruş para vermiyor. Bütün örgütlere kadıncağıza küfrettiriyor. Savcılık yapıyor, emniyet yapıyor. Aklınca bizi birbirimize kırdırıp pisliğinizi temizleyeceksiniz, darbe yapacağız. Allah size öyle bir darbe vuracak, öyle bir darbe vuracak. Eşek gibi hepinizi anırtacak.
Bir tane adam her yerde ordularınızla üstüme geldi. Sahipsiz, kimsesiz. Gelen vuruyor, giden vuruyor. Devlet, millet destek veriyor. Bundan sonrasını seyredin. Cenab-ı Allah rahmetini bu sefer azameti olarak gönderecek. Bilirseniz nura nur, bilmezseniz dehşetli bir azaptır. Cenab-ı Allah bu ülkeye verdiği şerefi dünyada hiçbir ülkeye vermedi. Bu ülkeye vereceği belayı, musibeti dünyada hiç kimseye vermeyecek. Yarın seyredin Mehdileriniz, kutuplarınız deli danalar gibi kaçtı. Doğu da aynıydı. Deprem olduğunda hepsi kaçtı, biz ölümüne gittik. Depremden sonra o itler geldi, Süleymancılar dahi oradaki perdenin arkasında beni öldürtmek istedi. Sizin haklarınızı savunanları siz katlediyorsanız yarın hepinizin katliamı vaciptir. Bizi bütün dünya aleme rezil rüsva etti. Sinirleniyorum, paylaşım paylaşmıyorum, dayanamıyorum. Herkesin çoluk çocuğu var. Vücudum felç felç. Şu an kollarım falan hiç tutmuyor. Sabahtan beri kalkıyorum, bayılıyorum, sinirleniyorum, ayılıyorum, tekrar bayılıyorum. Ya hayvan hayvan, sizin yaptığınızı hayvanlar yapmaz ya. Vahşi yaratıklar. Çok mu kâr ettiniz? Kâr ettiniz mi? Bu kadar mı aç kaldınız? Köpekler.